Öncelikle hoş geldiniz. Ben Zekeriya Coşar. 1979 Konya Karapınar doğumluyum. 2003'ten beri simit sektöründeyiz. Konya'da ilk defa yerinde tüketim, simit kafe, simit restoran açan kişiyim. Türkiye genelinde Meram Çıtır Simit ve Simitçi olaraktan mağazacılık grubumuz oluşmaktadır. Türkiye'de 7 tane ilde toplam 50 tane mağazamız bulunmaktadır. Burası merkez üretim alanımız. Toplam açık ve kapalı olmak üzere 3500 metrekare alanda üretim yapmaktayız. Meram Çıtır Simit, Simitçi ve Hamurex olaraktan 3 tane markamız var. Bunların toplandığı grup olarak ZKC grup olaraktan faaliyet gösteriyoruz. Meram Çıtır Simit ve Simitçi bizim mağazacılık ve parakende kanalımız. Hamurex markamız da Türkiye ve yurt dışındaki donuk unlu mamul ihtiyacı olan marketler, unlu mamuller, yemek sanayi ve buna benzer tüm ihtiyacı olan noktalara ürün üretip ürün tedarik etmektedir. Hamurex olaraktan şu an başta Amerika olmak üzere Avrupa'da, Orta Avrupa'daki tüm ülkelere ihracat yapmaktayız. Artı onun yanında Türkiye'deki büyük otel zincirleri, kafeler, okul kantinleri ve buna benzer toplu tüketim alanları da her yere ürün göndermekteyiz. Toplamda simit poğaça grubu, simit grubu, poğaça grubu, börek grubu ve kurabiye grubu olmak üzere 4 tane ana gruptan ve bunların içerisindeki çeşitlerle beraber 150'ye yakın ürün üretmekteyiz. Ürünlerimizin hepsi donuk üretilip eksi 40'larda şoklandıktan sonra tamamen eksi 18 olaraktan tüm dünyaya sevk edilmektedir. Tabii ki merkez yerimizde toplamda 100'e yakın çalışanımız var. Her geçen gün çalışan sayımız artmaktadır. Ve bu işi yapan Türkiye'deki 4-5 tane büyük firmadan bir tanesiyiz. Günlük 200 bin ürün üzerinde ürün üretme kapasitesi ve sevk etme kapasitesine sahibiz. Tabii ki çalışanlarımızı ağırlığını %60'ını bayanlar oluşturmaktadır. Tabii 2026'da bu %60 çalışan bayan istihdamını %80'lere çekmeyi planlıyoruz. Tabii 2026'da bir de bildiğimiz gibi dünyadaki global olan krizle beraber biz buna biraz daha mücadele ederekten %60 kapasite artırmayı planlıyoruz. Bu şekilde üretmeye devam ediyoruz. Tabii ki yeni ürünlerimiz de var. Ar-Ge'miz sürekli çalışıp İhtiyacı olan, sektöre ihtiyacı olan yeni ürünler de üretmekteler. İlerleyen zamanda kendi mağazalarımızda sağlıklı ekmek olaraktan nitelendirdiğimiz tam buğday, kepekli ve çavdarlı ve diğer çeşit ekmeklerden üretip kendi mağazalarımızda satmaya başlayacağız. Yeni ürünlerimiz ilave olacak. Sürekli yeni ürünler Ar-Ge'miz çalışaraktan üretmeye devam edeceğiz. Şimdi bizde iki tane sistem var. Bir franchise sistemi dediğimiz sistem. Franchise sisteminde fransör olaraktan firmamız franchise geldiğinde bize önce yerini bulmuş olduğu lokasyonu gösteriyor. Lokasyon şayet uygunsa, bizim yapacağımız işe uygun bir lokasyonsa bu Türkiye'nin veya dünyanın herhangi bir yerinde olur. Bizim için hiç fark etmiyor. Çünkü şirketimiz franchise anlamında dünyanın her tarafına mağaza açabilecek yeteneğe sahip olan bir şirketimiz. Ve bize açtıkları, öngördükleri yere biz onay verdikten sonra bizim mimar ekibimiz gidip oranın projesini planlıyor. Planladıktan sonra ekonomiksel olaraktan anlaştıktan sonra biz 40 gün içerisinde oraya anahtar teslimi bayimize teslim ediyoruz. Franchise'ine teslim ediyoruz. Biz ürünlerin tüm makine ekipmanları, tefrişat orasını çalışır vaziyete getiriyoruz 40 günde. Sadece biz işin resmi tarafına karışmıyoruz. Ruhsatlarına, vergi levhasına ve diğer aboneliklerine karışmıyoruz. Bunun için yatırımcı, franchise dediğimiz kişiler işi bilmelerine gerek yok. Buradaki ana bilmeleri gereken nokta esnaf olmaları ve esnaflığı bilmeleri. Çünkü biz onlara sunmuş olduğumuz imkanlarda sistem olaraktan bir akıllı telefonu kullanabilecek yetenekte olmaları sistemi kullanabileceklerini ifade ederiz. Çünkü orada biz tüm operasyonu donuk olaraktan, çiğ olaraktan kendilerine götürüyoruz. Onlar sadece ürünleri pişiriyor. Pişirdikten sonra da satışa hazır hale getiriyorlar. Burada franchise düşünen arkadaşlar korkmalarına gerek yok. Hiçbir şekilde bir ustayla uğraşmıyorlar. Usta ihtiyacı da duymuyorlar. Yani kendileri düşünün ki çok basit bir şekilde evdeki fırında bir şey istiyorsunuz veya pişiriyorsunuz. Tamamen mantık endüstriyel anlamda da bu şekilde devam ediyor. Hamurex kanalında da tabelanızın olmasına gerek yok. Meram Çıtır Simit veya Simitçe mağazası almanıza gerek yok.
Siz ihtiyacınız olan ürün neyse, simit grubu, poğaça grubu, börek grubu, kurabiye grubu hiç fark etmeden biz bunların tedariğini sağlıyoruz. Yine ustaya hiçbir şekilde ihtiyacınız olmadan kendiniz çok rahat bir şekilde pişirip satışa hazır hale getiriyorsunuz. Yani burada bizim cazip olmamızın noktası şu. Biliyorsunuz ki bizdeki 4-5 tane farklı ürün grubundan 4-5 tane farklı usta çalıştırmanıza ihtiyaç yok. Tamamen bu ürün grubunun hepsini biz size donuk bir şekilde hazırlıyoruz. Sadece pişirme işlemi yapacaksınız. Başka bir şeye ihtiyacınız yok. Çok basit bir sistem, çok basit bir iş. Yeter ki bu işi yapmaya karar verin. Bunun için bizim sosyal medya hesaplarımızdan, web sitemizden, Hamurex ve Meram Çıtır Simit Simitçe'nin kendi web sitelerinden ve sosyal medya hesaplarından bizle diyaloğa geçebilirsiniz. Diyaloğa geçtiğinizde bizim teknik arkadaşlarımız sizlere dönüş yapacaklar ve gerekli olan açıklamaları, gerekli olan bilgilendirmeleri ve işin işleyiş modelini anlatacaklar. Hedefimiz daha yeni ürünlerle dünyada diğer tüm noktalara ulaşmak. Niyetimiz o. İnşallah bu niyetimiz de gerçekleşir.